Size Hindistan'da şu kaldığım hosteli göstermek istedim. Gecelik sadece 4 dolar ödedim. Kahvaltı dahil. Burası Rajasthan eyaletindeki Jaipur şehri. Puanı 9.6 idi. Ben bu kadar güzel beklemiyordum açıkçası. Burası resepsiyonu. Çok güzel tasarlanmış. Burada bir salıncak ve oturma alanları var. Oturma alanları tabii ki yerde. Bir yanı çok modern, bir yanı çok gelenekseldi. Ben burayı gerçekten çok beğendim. Üstelik asansörü vardı. Hindistan'da birçok yerde asansör yok. Odaların girişleri çok güzeldi ve her koridorun başında bir tane arıtılmış su vardı ama arıtılmış su içmiyorum yine de. Koridoru çok güzeldi. Tavanı bambularla kaplanmış. Müşterek bir banyosu ve tuvaleti vardı. Odanın içerisinde kocaman bir split klima vardı ve buz gibi yapıyordu içeriği. Yatakların perdeleri çok gerçekten individual bir alan oluşturmuş. O da çok güzeldi. Üstelik bir vantilatör yatağın içinde de vardı. Koridorda böyle kırık aynalardan bir tasarım yapmışlar. Gerçekten çok beğendim. Çok yaratıcı. Üst katta bir havuz ve teras olduğunu öğrenmiştim. Oraya çıktım. Oturma alanları gerçekten çok keyifli görünüyordu. Genelde insanlar buraya grup olarak geldikleri için terasta vakit geçiriyorlar. Küçük bir havuzu vardı. Havuz çok sıcaktı çünkü burası şu an 48 derece. Restoranında hem Hint yemekleri hem dünya yemekleri yapıyorlar ve bir doğum günü partisi varmış burada ama dağılmışlar. Biraz havuza ayaklarımı batırdım. Burası dördüncü kat olmasına rağmen yan taraflarda şöyle tel örgüler vardı. Maymunların gelmemesi içinmiş. Çünkü maymunlar gelip bir şeylerinizi çalabiliyor burada. Terasın üstünde bir de küçük bir teras daha vardı. Orada da burada kalmadığı halde akşam yemeğine gelen kişiler vardı. Ve aynı zamanda şehir manzarası çok güzel görünüyordu buradan. Sabah oldu ve kahvaltıya geldim. Kahvaltıda yöresel Hint yemekleri vardı. Tabii ki bir Türk kahvaltısı kadar zengin değildi ama Hindistan'a göre gayet iyiydi. İçecek olarak da sadece sütlü kahve ve masala çayı var. Burada siyah çay ve siyah kahve bulmak gerçekten zor. Şöyle bir tabak hazırladım. Sonra burada omlet yapıyorlarmış. Omlet sevmiyorum ama bir masala dosa yaptırıyorum. Masala dosa pirinç unundan yapılan bir krep içerisine mercimekli bir harç konularak yapılıyor. Onu alıp masama geldiğimde de birisi tabağıma pankek bırakmış. Gerçekten Hindistanlılar aşırı kibarlar.